Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şuradan çıktım.
Hepsi Tabii.
Tamam, şöyle gidelim. E ben size geçeceğim.
Wow.
Aa!
Ödediler.
Ha. Hızlı diye aldım arkadaşlar.
Ödediler aldı.
O kadar da değil ya.
Baba değil. Öldü işte, öldü kafası öldü.
Ben şöyle bir gideyim. Vay be. O kadar hızlı diye aldık. Buradan çıkıyorum lan. Bu neymiş lan?
Ses ol.
Furkan susar mısın sen be? Bu değil lan.
Ses ol, uyuyorum ben.
Hayır, bu da değil. Lan bu da değil. Hayır oğlum, bu da değil. Lan aha yamana. En soğuk ülke. Ambulaki. Easy. Harda, harda alınca ne oluyor la?
Altı üç oluyor.
Hiç denemedim ki. Hiç bile. Bir tane bile dinlemedim. Oha. Hard?
Ha?
Anam drift atıyor lan bu. Neyse arkadaşlar, ben konuşmayayım. Videoyu durdur, kapatayım.